Herkese merhabalar. Yeni bir G T A beş videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde çöpçülük serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır çekmiyorduk. İsteyenler vardı. Şimdi kaldığımız yerden devam. İlk bölümde toplayıcı bizdik. Bu bölümde şoför olarak görev yapacağız. Tabi ilk bölümde Sülo yoktu. Ayarsız. Bu bölümde bu da eşlik edecek bize. Toplayıcı olarakken gelmiyor. Ha, tabi şoförlük var deyince hemen atlar yanıma. Neyse canı sıkıldı. Arabası da yok biliyorsunuz. Aranıyor. O yüzden gelsin bakalım. Şimdi gidelim iş yerimize ufaktan. Çöpe çıkalım abi. Nereden geldiğini unutmayacaksın. Parayı buldun diye hemen öyle eski işleri bırakmayacaksın abi. Bak Sülo. Daha kendi evinin çöplerini toplamıyor. Bu adam çöp toplar mı be? Dağıtmışsınız ortalığı. Niye top dağıttınız la bunları? Allah Allah. Al şunu kenara. Kenara al şunu. Abla. Tablet bakıyorsunuz he. Abone ol. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abone ol oradan bana. Şimdi açalım hadi bakayım. Vay benim kırmızı şeytanım benim be. Bin Sülo bin. Bin hadi bin. Bin. Yana binsen oğlum ya. Neyse hadi bakalım. Çıkalım abi şimdi ufaktan. Benzinimiz var mı lan? Oo, çeyrek depo benzin kalmış ha. Motor bir ısınsın. Az sonra bağırttırırız. Dün de trafik çektiydik ya. Vallahi. Neyse plakayı verdik, bir şey olmaz. Ceza yiyoruz artık, onlara yapacak bir şey yok da. Ben yemeyelim. Amcan ne yapıyor be? Amcam burada mı? Amcam burada yok. Gene kapamış dükkanı. Servis burada. Wow, wow tabii ya. Dur daha bir şey yapmadık. Yapınca gör. O zaman wow görürsün. Servise bak, yanıyor ya. Servisi de beğendiniz çok. Serinin devamı gelecek. Dolmuş bekleyenleri duyuyorum. Ben bir şey yapmadım. Korkuyor mu abi artık siren sesinden, her yerden fıttırıp duruyorlar durmadan. Neyse polis geçtiğine göre biz de geçelim. Uza. Geç geç. İlk bölümde Tofaş'la gitmiştik abi. Çöpçülük serisine ilk arabamı o zaman almıştım aynen. Tofaş'la gitmiştik. Bak bu bölümde Honda Civic'le gidiyoruz. Artık bir dahaki bölüme S iki binde gideriz dermişim. Dur şimdi, yok hemen o kadar hızlı atlamayalım. Ufak ufak gideceğiz. Harbi bundan sonra ne alacağız lan? Neyse dur şu arabayı bir yapalım da. Daha Sülo'nun arabası var. Yapılacak çok iş var. Daha dolmuşa başlayacağız. Çekici var. Var da var abi. Bitmiyor bitmiyor. Bir sürü meslek var. Bir sürü araba var. Yetişmiyor. Isındıysa bir ısıtalım biz de şunu. Bizim de kanımız bir ısınsın ya. Heh. Yavrum benim. Vallahi arabaya yapacağız modifiyeler daha. Biliyorsunuz yarışta bizim elimize verdiler. İlk yarışım iyiydi. Çok ufak payla böyle kaçırdım. Hadi lan hadi hadi hadi. Aa! Yapma be. Neyse bir dahaki yarışlara yükleyip gideceğiz. O zamana ben vereceğim ellerimi onu. Şimdi ne yapıyor lan o? Bir vita kaçayım mı diyeceğim de. Yürü yürü. Böyle uza abi.
Dal sağdan. Benzin gerek yok değil mi almaya şimdi? Yeter. Ver oğlum tünelde. Lan aç kapa modu olsa var ya şu egzozun. on numara olur harbi diyorum. Varex yapardım. Aç kapa böyle güzel olurdu da. Biraz araştırdım. Yok o tarzda bir şeyler çok. Benzin alsa mıydık lan? Ne oldu? Ya ne oldu gene? Kime söylediniz? Allah Allah, şikayet geliyor ya. Yoldan giden bile telsizde anons geçiyor. Olmaz ki o kadar ya. Dur dur şuradan bir geçsin. Dur dur çaktırma. Geliyor mu? Geliyor bir yerlerden ama. Allah Allah. Benzin de bitti. Neyse dur şunlardan kurtulayım. Tamam. Polislerden kurtulduk. Şimdi şöyle bir benzin dolduralım, öyle geçelim. Oraya bırakırız arabayı. Görüyorsun abi, çekemiyorlar bizi ya. Ya normal yolda yürüyen adam bile ihbar ediyor ya. Hadi bakayım. Geç kaldık geç. Girelim şöyle kenarıya bir yere koyalım arabayı. Selamünaleyküm. Bak nereden geldiğimizi unutmuyoruz. İlk bölüm Tofaş'la gelmiştik. Bu bölüm Honda. Neyse gene bak buraya park etmiştim herhalde. Bırakayım gene arabayı buraya. Çizmesinler abi. Güneş de yemesin. Kalsın şöyle gölgede. Hay maşallah. Gel lan gel. Gel şerefsiz gel. Kapat kapıyı, kapat oğlum, kapat lan. Yürü. Gel seni de giydireceğim. Öyle boş beleş ol, dolaşmak yok. Gel buraya. Hadi bakalım abi. Hemen görevimize başlayalım şimdi. İki çöpe kadar. Evet. Şimdi kıyafetlerimizi giydik abi. Görevimize başlıyoruz. Sülo göster bakayım oğlum kendini. Eee, çok güzel. Bir de toplasan daha güzel olacak. Neyse. Şimdi aracımız bu sefer Mercedes Atego. İlk bölümde Ford Cargo yapmıştık. Onu kullanmadık. Arkada görev yapmıştık. İlerleyen zamanlarda kargoyu da kullanırız isterseniz. Farklı gene kamyonlar yapacağız ileride. Isuzu olsun vesaire işte benzeri gene farklı çöp kamyonlarını yapmayı düşünüyorum gene. Gençler hazırsınız değil mi? Tamam. Elemanlar burada güzel. Tutunmuşlar. Şş, bana bak sen hiç senin tipini beğenmedim ha. Benim Honda orada, bakma öyle. Öyle bakma, patlatma gözlerini. Honda orada çizersen ben de seni çizerim vallahi, o pantoldaki desenleri suratına veririm ha. Hadi topla Sülo, topla topla, yürü yürü haydi. Hadi başlayalım görevimize. Çök yanıma bakayım. Yanıma çök.
Çok Esma çok.
Ne yapıyorsun lan, beni niye indiriyorsun geri zekalı? Lan in aşağıya, sarsığa bak ya. Ananın gözü ne yapıyorsun? Oo! Lan adamları düşüreceksin. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. İn aşağıya, in aşağıya. Ya binmez şimdi o adam bir daha düştü diye.
Ya işi gücü beni uğraştırmak. Başka bir işe yaradığı yok. <laughs> Neyse diğer modu iptal ettim. Normal bodyguard olarak bağladık. Aldı eline de sopasını. Hadi bakalım başlayalım. Uğraştırmaktan başka bir işe yaradığı yok. Binmiyor. Yan koltuğa otur diyorum, yok beni indiriyor manyak. Dağıttı adamları da. Bir de bu mod çok sıkıntı. Aynı L S P D F R gibi. Ya adamlardan birine bir şey olsun tamam bitti. Bir daha geri dönüşü yok. En baştan. Uğraştırıp duruyor. Biraz zor bir mod. Neyse rotamıza doğru ilerleyelim abi şimdi. Baksana yıktı direkleri, sağa solu dağıttı. Adamcağız dikildi kaldı orada. Neyse şu adamlara sağ salim inşallah tamamlayalım şu görevi. Düşmesin hiçbiri. Düşerse çünkü iptal, bir daha <laughs> binmiyorlar. O yüzden biraz düzgün şey yapacağız, davranacağız bunlara. Rotamıza doğru ilerleyelim. Oğlum polis takılır mı lan bize? Vallahi polis bu adamlara vurursa görev iptal olur. Dur sakin sürelim. Korna da var abi. Tonda bir bozukluk var. Su kaçmış <laughs> abi kornaya. Tonunu ayarlayamadım. Başka videoda ayarlayacağım onu da. Tekrar kullanırız. İtfaiyeye koyayım mı dedim acaba bu. Yaka yaka. Abi çöp var çöp, yetişmem lazım. Öttürme şimdi, takılmayın peşime. Gidelim şimdi. Abi şimdi üst caddeye doğru gidiyoruz. İlk sefer Grove'da toplamıştık. Senin. Püh, ben kalıbına tüküreyim senin ben.
Ne oluyor lan? He?
Bir işe yaradığın yok. Ben geçiyorum. Geçiyorum he. Hadi Allah'a emanet. Evet. Atego, Atego güzel durdu ya. Daha küçük ya kargodan. Kompakt böyle. Direkt çatır çatır toplayacaksın hemen. Isuzu'yu falan da yaparız ileride. Oğlum ben bunu düzelttim. Bu niye gene bozuldu ya? Allah kahretmesin ya. Sağa sola ışıklarını düzeltmiştim. Sarı vursun diye beyaz vuruyor. Neyse. Gece çıkmadık ya zaten. Bir şey olmaz. Ben geçeyim mi abi? Hadi geçtim ben abi. Şimdi gençler toparlayın bakayım çöpleri, aman abi. Polisler bak, ihbar etmesinler bize. Yandım. Kime yeşil yandı, bize mi yandı? Bu geçti ama ben de geçiyorum ya. Şöyle çaktırmadan çıkalım şuradan abi. Hadi bakayım. Zülo arıza çıkartma oğlum bak. Gidersin arkaya adamların yerine binersin. Vallahi bir de seninle uğraşmayayım. Selektör atınca yanıyor bütün ışıklar bu. Bu ne be? Pavyon gibi be ya. Abi haydi be hadi be, her yerde ışık var be. Bu nedir böyle ya? Tamam tamam. Eyvah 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 eyvah. Ekip geldi yanımıza ya. Yabancı değil ya bizden, sıkıntı yok. Hadi be oğlum hadi be oğlum. Tam da bize ta- ışığa taktınız ya. Yeşil yanıyor oğlum, niye geçmiyorsunuz? Dikiliyorsunuz ya. Hadi hadi hadi. Ya nereden çıktın dayı sen? Korkuyorum şimdi, takılır mı takılmaz mı bilmiyorum. Takılır, o yüzden ben çok bırkalamayayım gene. Hadi bakalım. Tamam, polisten kurtulduk, sıkıntı yok.
Gençler hadi hadi hadi. Bu böyle bitmez. Bu böyle bitmez. Şöyle çıkalım hemen yukarı. Üst mahallenin. Abi her yerdeki şeyleri toplasaymış değil mi? Abi bir de Türk usulü olsa var ya. Şeyi sürükleyeceğin yapılır aslında da script yazmayı bilmen gerekiyor işte. Çöp konteynerini sürükleyeceksin, arkaya getireceğim böyle. Türkiye gibi basacağım böyle, devirecek şeyi, çöp kovasını. on numara olur valla. Şu konteynerleri, şuradaki yeşil konteyneri alacaksın, direkt getireceksin. Hadi bakayım gençler, toparlayın. Basıyoruz T'ye. Bu, bu niye taşımıyor? Bak gene birinde bir absürtlük var ha. Geçir oğlum kafana, geçir. Aferin sana. E oğlum diğerleri çöp değil mi? Niye almadın onları? E bir sürü çöp var, almadı. Bak gene gene sapıttılar kafayı, görüyor musun? He tamam. Anladım şimdi niye almadıklarını. Bir kere crash yedik ya bu Sülo yüzünden. Aha bu gavat yüzünden patlattı ya oyunu. Crash yemeden <laughs> önceki çöpler kalmış. Onlarla ikisi birleşti. Silmemiş onları, sıkıntı yok. Tamam, görev yani, sıkıntı yok. Aynı olduğu gibi devam ediyor. Ama crash yemeden önceki malzemeler de kaldığı için yani çevrede çöp kalabilir. Şu kapağı kapatalım da açık kalmasın. Yazılara göre devam edeceğiz artık altta yazan. Burada bir tane var mesela. Hadi bakayım, al oğlum. Al oğlum, kafana geçirme şunları. Bir dakika, çöp alıyoruz şurada. Geçiriyorsun kafana. Hadi bakayım bin, devam et, devam et. Devam et. Geçiyorum. Var mı abi burada çöp? Var mı? Yok. Boş. Bura boş. Devam et. Trafik polisi var karşıda. Tam direğin arkasında kaldı. Gözükmüyor da. Heh, orada. Geçmeyelim şimdi, takılır. Ulan görüyor musun lan? Hep zararsın. Hep zarar. Ayda yılda bir faydan dokunuyor valla. Geçin mi abi? Polis gitti. Geç geç. Geç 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 geç. Yayan da dolaşıyorlar, onlardan da korkuyorum. Nereden alıyorsun lan? Burada boş. Burada boş abi. Devam et arka tarafa doğru. Vallahi akşam oldu ee. Nereden? He, şurada yandan topluyorlar. Toplayın bakayım. Hadi. Heh, ikinizi birden indirebildik sonunda. Dayı. Çarpma, adamlar çöp topluyor. Geç geç şöyle yandan. Ha, ikiz dingiller size ha. At. Heh. Aha anana. Lan tut lan, tut tut. Şerefsiz. Namussuz, kitapsız. Vurdu gitti lan. Gelen geçen bana vuruyor he bu arada. At lan iki tane, eline mi yapışır? Bak anca. <laughs> Var mı abi? Kaç tane kaldı? Ha gayret, ha gayret duvara derin. Heh. Tamam, aklı geldi kendine. Tamam, biri binmiş. Sen de bin abi, bak bu senin yerine biner sonra. Uğraşmayayım. Bin. Tamam, devam et. Hadi bakayım. Gel lan zibidi. Kapatalım kapağımızı da. Üü, burada ne çok çöp varmış lan. Dur, vurma adama. Adama vurma, adama vurma. Adama vurmayın. Uh, silah atıyorlar lan. Ne oluyor oğlum? Kim silah attı? Millet korktu. Allah. Üü, çatışma çıktı he. Abi bir tane burada var. Bir tane de burada var. Ya adamları korkutacağınız bak. Ya korkuttular işte he. Tamam, buradaymış, buradaymış. Göremedim. Sen niye toplamıyorsun lan? Şurada bir tane daha var sanki ama. E bu niye binmiyor? Bir adam devam edebiliriz, bilmiyorum. Dur dur, binme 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 binme, Allah cezanı versin. Sülo bindi, binmeyecekler şimdi. Senin ben. Bak bakışıp dururlar şimdi öyle. Görev iptal beyler. Biri bindi. <laughs> Diğeri biner mi acaba? Yok. Bu zaten iptal olan dayı herhalde. Bin lan. Ya. Evet, bir abimizi kaybettik abi. Hakkı rahmetine kavuştu. Çöpleri kafasına geçire geçire kafayı buldu. Neyse, onun yerine Sülo dolduracak artık. Kapağı kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Hadi Allah'a emanet abi. Sen kendin gelirsin artık. Tek kişiye kaldık. Bu da sıyırmasın kafayı. Alıver abi hemen şuradan. Çarpmayın adamlara, çarpmayın adamlara. Dur abi, dur abi, dur abi. Ya dayı, ben de yardım etmek isterim. Şöyle alsam ben de atsam çok güzel olur da. Sıyıracak kafayı bak. Almasını bekle diyor. O oradaki sıyırdık kafayı, almaz ki o. Nereye gitti lan o? Ha geldi lan. Hadi bin lan. Sen adamsın ya. Sen bunun gibi salak mısın ya? Şu sıfata bak ya. Şu sıfata bak ya. Hüh sana be. <laughs> Şaka lan şaka, seviyorum seni. Sensiz dönmez bu oyun. Gel lan gel, alınma. Gel. Gel benim başımın belası gel. Lanet olsun dostum sana. Abi ne çok çöpünüz varmış burada da be. Ne çekiyorsun lan? Ablaya bak, bizi çekiyor. Şöyle kenarıya doğru yanaştıralım da millet.
Ya oğlum siz de var ya öyle bir yapmışsınız ki hareket de etmeyeceksin. Araba nerede kaldıysa orada şey yapacak. Böyle iş mi olur ya? Hakkı rahmetine kavuştular yine. Yok abi, şoförlük daha zormuş. Şoförlük daha zormuş. Toplama daha iyiymiş. Anasını satayım ya. Adamlar dondu kaldı. Ben aldım bakayım. Bilmiyorum. Tamamlayabilir miyiz böyle? He gel lan kendine. Sen de at lan. Biri atmıyor. Neyse iyi, ben de çalışıyorum ha. Ne yapayım, bir deneyeyim dedim, <laughs> şansıma baktım ben de alabiliyorum. Şşt, vurmayın lan arabaya. Vurma arabaya. Çü git öte. Otur lan otur. At. Senin de ben kafana tüküreyim. Arabayı da çok oynatmayacaksın. Süla bin lan arkaya. Bin. Yaktı gene bir kafayı. Sıra sıra kafayı yakıyorlar. <laughs> Bunları da böyle yapacağız. Ne yapalım? Wait diyor. Yok, yeni görev gelmez wait derse. Kafasından alabilir miyim? Dur bir deneyeyim. Dur bir deneyeyim. Bir kafasından belki sökerim şunu. Şşş, ver lan şu kafandakini. <laughs> Aldım da vallahi kafasından aldım ha. Ee, kapağı kapattık. Vallahi içinden geçiyoruz ha. Harbi diyorum, içinden geçiyoruz plugin'in. Tamam, bir şekilde yolumuzu bulduk ya, güzel. Sardı. Tamam hadi bakayım. Keyif gıcır. Bir şekilde tam yolumuzu bulabiliyormuşuz. Akşam oldu şimdi, sarı vuracaktı ya. Çok tilt oluyorum. Neyse kusuruma bakmayın. Bayağı bir şey karıştırdığım için beynim yandı. Onu unutmuşum tekrar. Bir tane var. Hadi al gel onu. Hadi al gel bakayım. At. Düzgün de atamıyorsunuz. Ben atayım bari hepsini. Tamam. Bir saniye, bir saniye şöyle geçelim. Akşam oldu. Öğlen çıktık. Akşam oldu be ya. Bura boş. Şurada. Burada boş. Devam et. Alttaki durakta var. Kapat şunu ya. Beyaz vuruyor, ayar oldum. Çok çöp var burada. Ben de atayım ya, hadi yardım edeyim size. Nura ne? Bura devlet su işleri. Ne çok çöp çıkartmışsınız lan. Hadi ben de yardım edeyim adamlara bari. Şöyle atacaksın oğlum. Elinle alacaksın. Şöyle atacaksın. He ben aldım diye hemen kaytarıyorsun değil mi? Neyse. Süre al lan bir tane. <laughs> Al abi, hangisini alıyorsun? Tövbe estağfurullah. Ramazan Ramazan.
İftar da kaçtı. Oo, unuttuk lan biz orucu. Neyse. <laughs> Al abi onu da, al sonuncuyu da. Akşam oldu ya. Heh, tamam. Bin hadi bin. Bin. Gel oğlum Sülo. Rotamız uzunmuş bayağı ya. Hiç bakmadım ben rotaya. Olsun, güzel, eğlendim. Şu şeylerden, crashlardan kurtulduk ya, o beni mutlu etti. Yoksa bir daha en baştan al et. Dur dur, ne yapıyorsun? Adamı devireceksin. Ne yapıyorsun abla? Geri alayım, bu devirir adamı. Ya sıkıştırıyorsun bak beni. Devirecek adamları binme, binmiyor. Devrilirse binmiyor hakikaten ama. Geç geç oğlum, geç geç. Akşam oldu be. Ne çöpmüş be. Bütün şehri topladık be. Emniyet de bir sürü çöp çıkartmış ya. Hop hop hop, aç aç. Al abi, al abi, al abi, al. Tuttun, al abi. Al abi, fırlat hemen abi. Fırlat abi. Para lazım, para. Arabayı modifiye edeceğiz, para lazım. Senin kafana mı? Al onu da, hadi gel bin. Hadi bin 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 hadi. Ya oğlum arkaya binme işte gavat. Bin bin. Bin lan bin ya. Sülo. Gene bozdun işleri. Neyse o dayı gelir herhalde ileriye. Tamam bin. Sen yürüyerek gel abi. İleriki durağa gel yürüyerek. Var mı ki burada çöp? Var. Geliyor mu arkadaki? Geliyor. Koştura koy. Bak yara yara geliyor adam. Gel abi gel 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 gel. Ay benim Hüseyin Bolt gibi koşuyor vallahi. Ne oldu lan? Ne oluyor, ne oluyor? Mevzu çıktı. Hadi ben alıyorum bunu. Alayım mı? Korkuyorum da almaya <laughs> yer diye. Tamam almadım, hadi bakayım. Dur herkes binsin. Herkes bir binsin. Süreyi ondan sonra bindireceğim. Taşıyoruz bunu da. Boşa. Süs olsun diye. Tamam. Bin lan. Kapağı kapattık mı? Kapattık, tamam. Haydi bakayım. Hi. Ben geçiyorum abi. Belediyede çalışıyorum. Tamam. Ha. Tamam geçtik, sıkıntı yok. Yürü yürü, savur geldi, Allah ceza. Üh. Çok korktum adamlar <laughs> düşecek diye. Tamam tamam, Tokyo Drift oldu, bir Tokyo Drift bir şeyler oldu orada, savur geldi. Mazotu bitirdik lan. Dolaş dolaş mazot bitti lan. Neyse kapatayım bari de. Toplayın gelin çocuklar, hadi mazot bitti. Yakmasın. Hadi hadi abi hadi. Saat kaç oldu lan? Saat telefonda açamıyorum ki.
Vallahi mazot ötüyor. Tamam bitti. Durağa. Şey durağa diyorum. <laughs> Taksiden alışmış durağa. Dönüş yapıyorum abi. Hadi bakayım çöpe. Sahura yetişelim bari. Aman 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 abi. Açın yolu, açın yolu. Açın yolu, Allah cezanı vermesin. Ekip mi takıldı? Ne oldu? Yürü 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 yürü. Açıl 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 açıl. Sahura gidiyoruz, sahura gidiyoruz. Açın yolu, sahura gidiyorsun. Nereye? Ben nereye gösteriyor lan o? O petrolü gösteriyor. Petrolü boş ver, ben gidiyorum. Sahura yetişeceğim. Çekil çekil, yol açın yol açın yol açın. Hasta var, hasta var. <laughs> Tamam. Abi bir yan ver. Bir yan versene be. Yok, çok veriyor bu. Çok veriyor bu. Aha dönecek lan. Aha dönüyor lan. Vallahi dönüyor lan. Ah anasını sattık adamın. O kadar çöp de attı, bir şey olmadı. Bir drift atacağız dedik. Adam adamı uçurduk abi, sen bilmezsin bir daha. Kırmızı yanıyor, kırmızı yanıyor. Tamam tamam tamam, çok oynaşma. Çok oynaşma. Git ağır ağır şimdi. Hadi az kaldı, tamam geldik. Götürür ya, şeye kadar gideriz. Hop, trafik polisi varmış yanında. Biz, biz geçmemiz lazım. Bizim geçmemiz lazım. Çok durmayalım. Tamam geçtik. Eyvah, gitmiyor lan araba. Bak bak bak, o egzozdan alevler atmaya başladı. Yakacağız arabayı. Benzin bitti ya. Vallahi. Bana gelmiyorsun değil mi lan? Bir de mazot almakla uğraşmayayım abi. Şuraya kadar götürsün ya. Götürür inşallah. Götürmez lan. Vallahi gitmez bu. Ulan gene uğraştırıyorsunuz beni ya. Doldur. Doldur anasını satayım. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Yaz belediyeye. Belediyeye yaz onu. Hadi bakayım. Bir adamla dönüyoruz. O da ayaküstü bizim yüzümüzden gitti. Ne yapalım neyse. Tamam tamamladık. Ah bu garibim de sabahtan beri dikiliyorum burada. Bak Sülo, senin eserin bunlar he. Bunlar hep senin eserin. Geldik. Tamam. Finito. U. İyi para kırmışız la. Vallahi bin yedi yüz dolar. Güzel. Hadi hayırlı işler. Hadi Allah'a emanet.
Tamam. Sela okundu. Namaz, cenaze namazı. Allah'a emanet gidiyoruz bir yerlere. Heh, geldik. Geldim lan. Hadi bin bin bin. Bin araba, ne araba nerede? Honda nerede lan benim? Değil mi? Ya oğlum. Araba var oğlum burada, görmüyorsunuz benim arabanın burayı, niye araba çekiyorsunuz ya? İç kıyafetleri değiştiremeyiz şimdi. Bin bin. Bin bin bin. Bin hadi bin. Bin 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 bin. Yürü yürü, sahuru kaçırdık. Sahuru sahuru, Allah kahretmesin, saat kaç ya? İki. He tamam, daha varmış lan. Ben bir üç dört oldu sandım. Ya dayı bak, taşları koydunuz buraya, çizdiniz hep arabayı. Aa, yandan da çizdik ya. Allah cezanı ben. Bir daha görüşmeyelim abi uzun bir süre. <laughs> Tamam mı? Ben gidiyorum, hadi bakayım. İyi güzel. Bu bölümü de böyle tamamlamış olduk abi. Bayağıdır çekmiyorduk. İyi geldi. Parayı da kırdık. Tamam, arabayı artık modifiye yapabiliriz. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.